Güzel ve duygulandırıcı bir manzara. Çünkü gerçekten Manavgat örgütü diri ve iri olduğunu burada gösterdi. Kendilerine teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, zaten böyle olmamız gereken bir dönem olduğunu hepimiz bilmemiz lazım. Bakın bunu ben hep kongrelerde, danışma kurullarında söylerim. Bizim Türkiye'deki bazı sorunları eleştirmek gibi bir görevimiz var. Ama bizim birbirimize sahip çıkma gibi bir görevimiz de var. Biz birbirimizle daha iyi yol yürümek için birbirimizin birbirimize anlayışlı davranmak gibi görevimiz de var. Bunları yapmak durumundayız. Çünkü bugün Türkiye bir yoldan geçiyor. Zor bir yoldan geçiyor. Hepimiz tarihi bir dönemeci hep birlikte izliyoruz. Yarın bunları çocuklarımıza anlatacağız. Yarın bu yaşadığımız süreç tarih kitaplarında ders olacak. Akademisyenlere ders olacak. Hatta hocalara tez konusu olacak bir dönemden geçiyoruz. Bunu bilerek siyaset yapmak zorundayız. Birbirimizi daha da fazla kucaklayarak siyaset yapmak zorundayız. Ülkemizde özellikle ekonomik krizi, işsizliği, yolsuzluğu, sosyal baskıları, yargıyı ve adaletsizliği kamufle etmek için iktidarın yaptıklarını kamuoyuna anlatmak zorundayız. Sadece burada değil, bütün alanlarda, festival alanında olsun, açılış alanlarında olsun, temel atma alanlarında olsun, hepimiz o konuşmalarda bir siyasi söylem vermeliyiz karşı tarafa. Çünkü bugün artık bütün siyaset alanı bizim meşru müdafaamız haline gelmiştir. Çünkü normal bir siyaset yaptırmıyorlar. Seçilen belediye başkanlarımız maalesef tutuklanıyor. Neden tutuklanıyor? Hiçbir şey olmadığı halde, dosyalarında bir şey görülmediği halde sadece iki dudak arasındaki sözle belediye başkanlarımız tutuklanıyor. E, ne kadar yatacaklar? O belli olmaz. Çünkü dosya hazırlanmış değil. Kaçma şüphesi olmayan insanlar cezaevinde tutuluyor. Sadece belediye başkanlarımız değil. Geçmişte bazı konularda liberal politikalar yapan bazı gazeteler, gazeteciler de bu konuda içeriye atılıyor. Neden? Gerçek düşüncelerini söyledikleri için. O yüzden Türkiye'nin geçtiği dönemi iyi tespit etmemiz lazım ve kamuoyuna iyi açıklamamız lazım. Sırf bunları kamufle etmek için iktidarın yaptığı tek şey var.
Orta Doğu bataklığına giren ülkeleri, ülkemiz de dahil olmak üzere öne çıkaran bir anlaş şey, e, konuşmanın içerisinde, söylemi içerisinde. İç tahkimatı güçlendirelim anlayış içerisinde. Kardeşler, arkadaşlar, iç tahkimat şöyle güçlendirilir. Sen bizim cezaevindekileri çıkarırsın. Tutukları bırakırsın. Herkes görev alanlarına döner. O zaman dış dünyaya karşı güçlü bir şekilde tahkimat yaparız. Ama sen ben istediğimi içeri attırırım. Ondan sonra bana destek verin anlayışında olursan sana demokrasi gelmeden bu ülkede hiç kimse destek vermez. Bizim istediğimiz tek şey var. otuz bir Mart seçimlerinde aldığımız, hak ettiğimiz değerin kabul görmesidir. Bu da nedir? Türkiye'nin yüzde altmış yedisine hitap eden oy oranına ve nüfusa sahip belediyeleri Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin yönettiğinin farkına varacaksın öncelikle. Varmıyorsan o zaman demokrasi konusunda, cumhuriyet konusunda, laiklik konusunda bir şey söyleme hakkına sahip değilsin. Ne sen sahipsin ne de senin küçük ortağın. Zaman zaman görüyorsunuz küçük ortak Amerika'ya karşı engin sularda yüzüyor. Geçen gün bir tanesi diyor ki, çok önemli birisi televizyonda zaten diyor onun oraya gitme şansı yok ki diyor. İktidar olma şansı yok diyor. Neden Erdoğan konuşmuyor diyorlar. Erdoğan devamlı onlarla görüşüyor da onun için diyor. Öbürünün görüşme şansı yok diyor. Demek ki bizim Cumhurbaşkanı da bizi yönetenler de İsrail'e karşı her şeyi söylüyorlar. Ya diyoruz ki orada değil o insan diyoruz. Bu tarafta diyoruz. Okyanus ötesinde diyoruz. O tarafa bakmıyorlar. Hiç o tarafa baktıkları yok. Hemen yüzlerini döndürüyorlar. Çünkü değerli arkadaşlar şöyle bir anlayış var. Eğer itaat edenler varsa onlarla onlara silahlı saldırı yapmıyorlar. Ama itaat etmeyenler varsa özellikle Suriye'de, İran'da olduğu gibi onları silahla cezalandırılıyorlar. Olayın özü budur. Dünya yeni bir düzene girmiştir. O düzen içerisinde herkes yerini bulmaya çalışmaktadırlar. Değerli arkadaşlar, ilk Orta Doğu'nun olayların başladığı dönem nedir? Hamas'ın yedi Ekim'deki füzeleri. Hamas diye bir şey kaldı mı şu anda ortada? Duyan var mı? Hamas yok. Hamas gitti, Gazze Filistin tar- İsrail tarafından işgal edildi. Arkasından Suriye. Arkasından İran. Sıra kime geliyor?
Türkiye.
yirmi beş sene önce bunu söylemişlerdi. Bunu açık açık söylemişlerdi. Geçen günlerde iki tane ülkenin hava sahası kapatıldı. Birisi İran, birisi de Irak.
Irak hava sahasını kapattı ama İsrail uçakları oradan geçmeye devam etti. Iraklı yetkililer dedi ki Amerika'ya, bu uçakların buradan geçmesini engelleyin dediler. Neden biliyor musun? Oradan gidip İran'a vuruyorlardı. Hiç ağızlarını açmadılar. Şundan dolayı açmadılar. Keşke dediler Irak'tan birileri füze atsa da uçağın birini düşürse orayı da işgal etsek. Yani bu konu tamamen Orta Doğu'ya en, şey yaptık, geriletsek. Değerli arkadaşlar, bir konu daha var. Sayın Başkanım, kusura bakma sözümü biraz uzattım. Benim de içinde bulunduğum bir Mart tezkeresi, tezkeresiyle aslında Orta Doğu'da yapılmak istenen çalışma o zaman bertaraf edilmişti. doksan dokuz tane de A K P'nin milletvekili vardı. Daha sonra mayınlı arazilerin temizlenmesiyle ilgili yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne gitmesiyle o alanların İsrail'e verilmesinin engellenmesi olmuştu. Değerli arkadaşlar, bir şey söylemek istiyorum. O mayınlı arazileri İsrail temizlemiş olsaydı, organik tarım amaçlı öyle diyor, deniyordu. İsrail oradan çıkar mı çık- çıkmaz mıydı? Çıkar mıydı arkadaşlar? Komşumuz olacaklar, olacaktı ve göç dalgası daha fazla olacaktı. Mayınlı arazileri temizlettiler. Şimdi İran'dan da temizletiyorlar. Önümüzdeki günlerde göç dalgasının İran'dan gelmeyeceğini kimse düşünemez. Çünkü mayınlı arazi kalmadı, Türkiye savunmasız. Bu amaçla Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yakın zamanda iktidara gelmesi lazım. Bizim istediğimiz şey şu: İktidar halk nezdinde güvenini kaybetmiştir. Halk nezdinde güvenini kaybeden iktidara sandık başında da dersini vermeliyiz. Hep beraber vermeliyiz. Cumhurbaşkanı adayımızı önümüze getirmeli, yanımıza getirmeli, sandığı da önümüze getirmeli ve Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelmelidir. Ancak Orta Doğu bataklığından bu şekilde kurtarabiliriz, kurtulabiliriz. Değerli arkadaşlar, yine başka bir şey daha söyleyeyim. yirmi yedi Ocak, şey yirmi yedi Haziran Cuma günü saat on sekizde hepinizi burada görmüşken söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni il binasının temelini atıyoruz. O temel atmada hepinizi bekliyorum. yirmi yedisinin on sekizinde, saat on sekizde Cuma günü. Sizleri orada bekliyorum. Yeni binamız bin metrekare olacak. Bunlar sizlerin gücüyle, desteğiyle olacak. Hepinizi orada görmek istiyorum. Beraberce oranın temelini atalım ve gelecek dönemlerdeki başarımızı o binada kutlayalım. Hepinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Yüreğinize sağlık. Evet.
Sağ olun.
<laughs> Peki.
Başkan buyurun.
Değerli parti meclisi üyem, il başkanım, il yöneticilerim, ilçe başkanım, önceki dönem belediye başkanım, önceki dönem ilçe başkanlarım, ilçe yöneticilerim, partimize her kademede hizmet etmiş olan değerli yol arkadaşlarım, sevgili kız kardeşlerim, gençlik kollarımız, kadın kollarımız, belediye meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, öncelikle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, sizlere Ankara'dan Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in selamını getirdim sevgili Manavgatlılar. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi e, az önce başkanımız, il başkanımız oldukça hararetli bir konuşma yaptı. Ben de onun bıraktığı yerden devam edeyim. E, tabii hiç şüphesiz şunun altını çizmek istiyorum. E, ülkemizin etrafında ateş topları yanıp sönerken bizim bu işe bakış açımız ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh anlayışıdır. Önce bunun bir altını çizelim. İkincil olarak içinde bulunduğumuz dönemde gerçekten de e, üç Y'yi yok edeceğiz diyerek iktidara gelen A K P'nin yoksulluk, yasaklar ve yolsuzluk konusunda zirve yaptığını, onun yerine de üç Z getirdiğini görüyoruz. Zam, zulüm, zindan ve az önce başkanım ifade etti, gerçekten de bir bakıyorsunuz bir sabah operasyonuyla bir belediye başkanımız, bir bürokratımız, bir yol arkadaşımızı mesnetsiz bir iddia ile önce gözaltına alıyorlar, arkasından tutukluyorlar, arkasından bir türlü iddianame gelmiyor. Örneğin Profesör Doktor Ahmet Özer için iki yüz gün geçmesi gerekti. İddianamenin içini nasıl dolduracaklarını bilmediklerinden dolayı o iddianameler bir türlü yazılamıyor. Halen on dokuz Mart'tan bu yana tutsak edilen arkadaşlarımızın bir kısmının iddianamesi yazılmış değil, yargılama süreci başlamış değil. Ama tüm bu aşamalarda biz iktidarın bunu niye yaptığını biliyoruz. Birincisi, hiç şüphesiz onlar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar koşusunu görüyorlar. İkincisi, bakıyorlar ki bu koşuyu engelleyemeyecekler. Bizi mesnetsiz iddialarla adeta itibarsızlaştırarak belediye başkanlarımızı, bürokratlarımızı, yol arkadaşlarımızı suçluymuş gibi etiketleyerek bir algı operasyonu yaratmak istiyorlar. Ben artık şu cümleleri kurmuyorum değerli arkadaşlar.
Gözaltına aldılar. Oysa ki gözaltı için, tutuklama için kaçma şüphesinin olması gerekirdi ya da delil karartma ihtimalinin olması gerekirdi. Bunu söylemiyorum. Ya da niye Nazi kampındaki gibi onları sıraya dizdiler? Bunu da söylemiyorum. Neden? Çünkü zaten onların tutuklanması doğru değil. Yani tutuklanma gerekçesini tartışmak yerine tutuklanmanın kendisini konuşmak zorundayız. Ortada tutuklanmayı gerektirecek hiçbir suç yok değerli arkadaşlar. Bu açıdan yüreğiniz ferah olsun. Bakın birçok duruşmayı da izliyorum. Bir örnek vereyim. Madem Profesör Doktor Ahmet Özer'le başladık, ilk tutsak edilen belediye başkanımız oydu. Onunla devam edelim. sekiz saat süren bir yargılanma süreci oldu ve yargılanma sürecinde gizli tanıklar dinledik. Ben uzun yıllardır siyasette emek harcayan bir arkadaşınızım biliyorsunuz. iki bin on yılından beri de Silivri'ye giderim ve bu o davaları izlerim, işte oradaki tutsakları ziyaret ederim. İnanın o Ergenekon ve Balyoz davasında olan sürecin aynısını yaşıyoruz. Gene çuval dolusu dosyalar var, gene mesnetsiz iddialar var, gene iftiralar var ve gene gizli tanıklar var. Gizli tanıklardan birisi söz aldı. SEGBİS sistemiyle bağlanıyorlar. Gizli tanığı da blurluyorlar. Sesini de biraz değiştirerek veriyorlar. Konuşma esnasında şunu söyledi bize. sekiz yüz dosyanın daha gizli tanığıymış. Şimdi hepimiz siyasetle uğraşıyoruz. O yüzden çevremiz geniş insanlarız. Ben mesela başkanıma desem ki sekiz yüz kişiyi alt alta yazın. Yazamazsınız değil mi? Bu nasıl bir gizli tanıkmış ki sekiz yüz kişiyi çok iyi tanıyormuş. Üstelik de onlarla ilgili olarak gizli tanık olacak kadar da fikir sahibiymiş. Bu adam profesyonel gizli tanık olmuş. Hükümlü, belli ki bir takım pazarlıklar dönüyor. Yani orada yaşanılan süreçleri size hiç anlatmayayım. Aslında Ergenekon, Balyoz, o FETÖ sürecinin bir benzerini şu anda tecrübe ediyoruz. Bunları yaşıyoruz. Ama biliyoruz ki gerçeklerin er ya da geç ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. O yüzden önemli olan bizim birbirimize güvenim, güvenmemiz, bizim birbirimizle dayanışma içerisinde olmamız, birbirimizin yürek yüreğe, omuz omuza mücadele etmeye devam etmesi. Halkın gerçekten çok büyük sorunları var. Buradan önce Serik ilçemizdeydik. Orada bir partilimiz beni durdurdu. Lütfen dedi şu üç şeyden bahsedin. İşsizlik, işsizlik, işsizlik. Gerçekten de işsizlik herkesin canını yakıyor.
İçinizde ailesinde işsiz olmayan yoktur. Her ailede bir işsiz var. Gelir dağılımı dengesi her geçen gün daha da kötüleşiyor. Bugün Türkiye'nin en yoksul yüzde yirmilik kesimi en varsıl yüzde yirmilik kesimine göre sekizde bir daha az pay alıyor milli gelirden. En zengin yüzde birlik kesim toplam gelirin yüzde kırk yedisini alıyor. Yani şöyle düşünün, burada şekerler var, yüz şeker var. Bunun kırk yedisini bir kişi alıyor, doksan dokuzunu geri kalan, doksan dokuzu geri kalan şekeri paylaşıyor. Bu adil midir? Adalet dediğimiz şey bu mudur? Bir sol sosyal demokrat parti olarak bizler eşitliği savunuyoruz. Bizler herkesin refah içinde yaşadığı, herkesin özgür, herkesin tok, herkesin adil bir düzen içerisinde olduğu bir Türkiye hayal ediyoruz. Öyle ki çocukların hayalini bile çaldılar. Geçenlerde kağıt toplayan üç çocukla tanıştım. dokuz, on bir ve on iki yaşlarında. Sohbet edeyim dedim. Bana hayalinizi söyleyin dedim. Ne dedi biliyor musunuz bir tanesi? Karton bulmak abla dedi. Anlamadım dedim. Karton bulmak, çünkü karton çok iyi para ediyor dedi. Bakın bir çocuktan bahsediyoruz. Çocuğun hayali karton bulmak olmuş. Gene eğitimde geldiğimiz nokta hepinizin malumu. Her geçen gün laik, çağdaş, bilimsel eğitimden uzaklaşıyoruz ve ÇEDES projesi altında okullara imam soktular. Eskiden bir dizi vardı, Hayat Bilgisi diye. Hatırlayanlar bir elini kaldırabilir mi? Evet. Orada Perran Kutman kendisine hoca hoca denildiğinde ne derdi? Hoca camide olur derdi. Şimdi hocaları okulların içerisine soktular. O küçücük çocukları soyut kavramlarla karşı karşıya getirmeye çalışıyorlar. Karma eğitimi bile tartışmaya açmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla her geçen gün eşitlikten uzaklaştığımız bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Bugün çok önemli bir temel atma törenimiz olacak. Çünkü bizler eşitliği savunanlar olarak engelli haklarının da tabii ki savunucularıyız. Daha öncesinde, önceki belediye başkanımız döneminde üç Aralık'ta burada çok güzel bir etkinlik yapmıştık. Bu vesileyle ben kendisine de tekrar teşekkür etmek isterim. Benim açımdan da hakikaten çok iz bırakan bir çalışma olmuştu ve o zaman da Sayın Genel Başkanımız yaptığı konuşmada nasıl bir Türkiye hayal ettiğimizi anlatmıştı. İçinde bulunduğumuz süreçte o hayal ettiğimiz Türkiye'ye her geçen gün daha da yaklaşıyoruz. Her yeni gün bir adım daha fazla yaklaşıyoruz. İşte bunu gördükleri için Bizi dediğim gibi yaftalamaya çalışıyorlar, korkutmaya, sindirmeye, susturmaya çalışıyorlar. Yeni yasalar çıkıyor galiba. Suyun ısındı yasası diye bir yasadan belki bahsedeceğiz ileride. Ee, tabii bunların esprisi bile kulağa ters geliyor ama gerçekten gazetecileri gazetecilik yaptığı için, avukatları savunma hakkını kullandığı için, muhalif siyasetçileri eleştirdiği için içeri atan bir anlayış var. Belediye başkanlarımızı başarılı olduğu için cezaevinde tutsak etmeye çalışan bir anlayış var. Ama bizler korkmuyoruz, susmuyoruz, sinmiyoruz ve asla ve asla mücadeleden vazgeçmiyoruz. Son olarak şunu söylemek isterim. Kimi zaman e, partideki uluslararası görevler nedeniyle yurt dışına gidiyorum. Orada farklı ülkelerden siyasetçilerle tanışıyorum. Bizler için ne büyük gurur ki hangi ülkeye gitsem, Cumhuriyet Halk Partisi desem biliyorlar, tanıyorlar. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu dünyadaki en köklü partilerden birisi ve Kurtuluş Savaşı mücadelesinde savaş meydanlarında kurulmuş olan bir parti. Yani bizim partimiz öyle birilerinin yaptığı gibi beş yıldızlı otellerde İçişleri Bakanlığı'na dilekçe vererek kurulmamış. Gerçekten de bu vatanı vatan yapanlar, bu toprakları bize vatan yapanlar tarafından büyük bir mücadeleyle kurulmuş olan bir parti. Onun için böyle bir partide siyaset yapıyor olmak her birimiz için büyük bir onur kaynağı diye görüyorum. Hani çocuklarımıza bir miras bırakacaksak torunlarımıza, parti üyeliğinin en önemli miras, en şerefli miras olduğuna yürekten inanıyorum. Ama biliyorum ki aydınlık günler de yakın. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında halkın iktidarını kuracağız. Ve işte o zaman herkesin eşit, herkesin özgür, herkesin tok ve herkesin adil bir düzende yaşadığı Türkiye'yi hep beraber kucaklayacağız. Bu duygularla bugün buradaki birlik beraberlik için bundan sonraki süreçte imza kampanyası başta olmak üzere seçim çalışmasını her gün hayata geçirecek olan örgütümüze gene şimdiden çalışmaları için teşekkür ediyorum. Biz yarın seçim varmış gibi çalışmak zorundayız. Çünkü gerçekten de Türkiye çok zorlu bir süreçten geçerken Cumhuriyet Halk Partisi halkın umudu konumunda. İşte bu sorumluluğu her birimiz omuzlarımızda hissediyoruz. Benim sizden tek bir isteğim var. Her akşam Yastığa başınızı koyduğunuzda bugün bu ülke için ve Cumhuriyet Halk Partisi için ne yaptım sorusuna vereceğiniz olumlu bir cevabınız olsun lütfen. Çünkü bu zorlukları ancak böyle aşabiliriz. İktidarın medyası ve sosyal medyası her gün yalan yanlış bilgiler pompalarken bize düşen sahada olmak ve gerçekleri cam cama değil can cana <clears throat> anlatabilmek herkese. Dolayısıyla bizler aslında halkın içinde olarak bütün bu algı operasyonlarını yenebiliriz. Ee, ve bu kudret bizde var. İhtiyaç duyduğumuz o güç damarlarımızdaki asil kanda var. Onun için bizler sizlere güveniyoruz, inanıyoruz. Sizlerin de bizlere inandığınızı, güvendiğinizi biliyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi diyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Teşekkür ederiz başkanım.
Rica ederim.
Soru alıyor muyuz?
Saat kaç?
Tabii tabii bir zaman var mı diye bakalım.
Ben bir saat, saate bakalım da.
Sorudan önce belki konuşmak istiyoruz ya.
Dört.
Dört mü? Var, on beş dakika buradayız.
Sayın Başkan, belki sorudan önce konuşmak istiyoruz. Ben sözü, söz almak istiyorum.
Olur abi.
Şimdi bak, şey, bu söz, sözle olursa bu iş
Alabilir miyim?
İl başkanım.
olmaz. Bakın arkadaşlar, şimdi buraya bir danışma kurulu için gelmedik. Yani bir arkadaşlarımıza nezaket ziyaretinde bulunuyoruz. Buradan da temel atma töreni için belediyeye gideceğiz. Yani söz almak yerine eğer soru sorarsanız daha memnun olurum. Olur mu?
Bence olmaz ama siz bilirsiniz.
Ben şeyimi söyledim. Yani on beş dakikalık zamanımız var.
Yani
Bakın on beş dakika...
efendim on beş dakikalık değil, iki saatlik zamanla gelin o zaman. Burası bir örgüt.
Efendim, efendim bakın anlatamıyorum herhalde. Biz buraya temel atma törenine geldik ama ondan önce örgütümüzü nezaket ziyareti yapmaya geldik. Yani bunu Serik'te de yaptık, e, belediyede de yaptık. Yani bunu ileride önümüzdeki dönemlerde danışma kurulu yaparız. Orada da sorularınızı sorarsınız, konuşursunuz. Bundan daha doğal da bir şey yok.
Kısa bir sorum var.
Bir saniye,
Tabii tabii.
Basına bir soru.
basın olarak sorumuzu soralım sonra.
Tabii tabii buyurun.
Lütfen, yani vakit yok diyorlar.
Tamam.
Çünkü gündemdeki
Gelecekler,
Tamam. Buyur abi Recep abi.
iki tane parti meclisi üyemiz var. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel kurulunda, toplantıda, meclis toplantısında Sayın Özgür Özel Muharrem İnce'yi davet etti. Sadece kısa soruyorum. Halk da bunu merak ediyor. Muharrem İnce'nin partisi Memleket Partisi otuz Haziran'daki mutlak butlan kararı sonrası yedekte tutulan bir parti midir Cumhuriyet Halk Partisi için?
Şöyle göz teması olsun diye ayağa kalkayım. Değerli arkadaşlar, biz şuna inanıyoruz. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidar yürüyüşümüzde sesimize yeni sesler, adımlarımıza yeni adımlar katmak zorundayız. Dolayısıyla partimize yapılan her katılımı partimizin güçlenmesi olarak görüyoruz. Muharrem İnce zaten uzun yıllar partimizde siyaset yapmış olan, Cumhuriyet Halk Partisi ile özdeşleşmiş olan bir isim. Öyle ki bugün genel başkanımız dedi ki onun yakasına ben rozet takmayacağım. Çünkü o rozet onun alnında zaten. Dolayısıyla kendisinin partimize gelmiş olması çok memnuniyet vericidir. Kendisi bireysel olarak bir katılım göstermiştir. Dolayısıyla bundan sonra da yeni katılımlar olacaktır partimize. Başka partilerden milletvekilleri de partimize geçti biliyorsunuz. Bu süreç böyle devam edecek. Yani Cumhuriyet Halk Partisi her geçen gün büyümeye, güçlenmeye devam edecek. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi ilelebette ayakta kalacak. Mevcut yönetimle de her şey aynı şekilde iktidar koşusu olarak devam edecek. Dediğim gibi bizler bu konuda kendimizden eminiz. Dolayısıyla pazartesi günü herhangi bir şekilde partimizle ilgili olarak olumsuz bir karar da beklemiyoruz.
Teşekkür ederim.